Olması var ya.
Emperyalizme karşı mücadele verdikleri için, bağımsızlık istedikleri için, halkı ezenlere karşı çıktıkları için, özgür bir ülke talep ettikleri için idam edilen Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Arslan'ı, üç fidanımızı sevgi, saygı, özlem ve rahmetle anıyoruz.
Hadi bismillah'la bırakalım.
Hayır. Saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz.
Arkadaşlar selamlar.
Evet.
Denizdeki karanfiller de kameraya
Evet.
Işık yapalım.
Neyi paylaşacağız?
Kamerayı alabilirsin. Çek, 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 çek.
Tabii ki. Gazetecilere de söylemedik.
Çünkü bir buçukta dört arası.
Yaklaş. Yaklaş bu tarafa.
Tabii canım.
Bir ile üç yazıyor çünkü.
Bir, bir buçukta dört
Bir ile üç yazıyor.
Niye ışıklanıyor?